Cumhurbaşkanlığı kararnameleri çıktı. Herkes e, yine bozgunculuğa başladı. İşte hükümet gurbetçiyi sattı. Kararname bir Haziran'da yayınlandı. Resmi gazetede otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihli kararnameler. Hemen bir Mayıs'ta paylaşım her tarafa yapılmış. Almanya'ya dahil. Çıkıyor bunu herkes söylüyor. Televizyonlarda söylüyorlar biliyorsunuz, Avrupa'da yayın yapan televizyonlar kanallarında milletvekilleri çıkıp söylüyor. Ya bir gün hemen bir gün sonra nasıl kararname çıkar çıkmaz e, bu hemen paylaşım yapıldı. E, meşhur e, biliyorsunuz bu konularda hükümet düşmanlığı yapan, yani bu iş biliyorsunuz siyaset üstü bir konu ama bunu bir e, yolunu bulup hükümet düşmanlığına çevirmek isteyen gazeteciler, bunların başında da Ali Gülen var. Sözcü gazetesinde Avrupa'da muhabir, eskiden Sabah gazetesinde çalışıyordu. Hemen yayınla, paylaşıldı diye yayın yaptılar. Bu Ali Gülen biliyorsunuz bu yılın başında da televizyon programında, önceki videolarımda belirttim. Bir te, e, internetten yayın yapan televizyon programında diyor ki öyle de ülkeyi verdiler diyor. Ondan sonra on beş dakika sonra Ülkü Utku Çakırözer milletvekili bağlanıyor ve diyor ki verilmedi. Yani on orada yalan söylediğini hemen ne yapıyor? E, belirtiyor. Ondan sonra Mayıs ayının dördünde biliyorsunuz Bakan Lütfi Elvan'ın açıklaması var. O da diyor hiçbir ülkeye paylaşım yapmadık o zamana kadar. Ama bu gazeteci o zaman paylaşım yaptı diyor. Şimdi de aynı şekilde daha kararname çıkar çıkmaz paylaşıldı. Paylaşılmış mı? Paylaşılmamış. Kim söylüyor bunu? Yine C H P milletvekili Utku Çakırözer söylüyor. Paylaşım yok. Şimdi bunların çoğu, yani başta Utku Çakırözer Bey dahil, net olarak e, bu e, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın çıkarttığı rehberi net olarak okuyup hazmetmemişler arkadaşlar. Orada ne yazıyor? E, kurallar nedir? O E C D takvimi nedir? E, nasıl bir şekilde? O E C D takvimine göre paylaşım zamanı ne zaman? E, Eylül ayının son günü. Ve bu takvim, buna göre, O E C D kurallarına göre paylaşım yaptığın zaman bir yıl öncesinin paylaşımı yapacaksın. Yani bu sene yaparsan otuz bir Aralık iki bin yirmi verilerini yapabilirsin. Artı diğer bir konuda Almanya'ya hemen verdi diyorlar. Almanya sana verdi mi bu bilgileri? Almanya Cumhurbaşkanı'nın otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihli kararnamesini bekliyordu da ertesi gün hemen Türkiye bir Haziran'da Almanya'daki bilgileri gönderdi. Türkiye'de ona Türkiye'deki bilgileri gönderdi. Arkadaşlar bu karşılıklı yapılan bir şey. Yani bir ülke yapacak, sen de adım atacaksın. Ha, Türkiye önceden veriyor, sen sonradan istediğin zaman ver bana. Al ben gurbetçimi sana veyahut başkalarını verdim diyor. Böyle bir şey bunda yok. Niye? Bu işte program yapanlar hala daha net bir şekilde okuyup anlamamışlar Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberini. Ben kaç tane video yaptım size bu konuda? doksan dört tane. Şimdi bu doksan beşinci. Her konuyu ayrı ayrı işledim size. Niye? Daha iyi anlayasınız diye. Okuyorum, düşünüyorum ve okuduklarım arasında bağlantı kuruyorum. Ve olayın gelişimi hakkında. Hükümet satmış. Hükümet daha sizi satmamış.
Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan ne diyor? Biz diyor gurbetçiyi mağdur etmeyecek şekilde e, çalışıyoruz diyor. Hiçbir ülkeyle paylaşmadık. Hiçbir ülke arasında da ayrım yapmıyoruz diyor. Önceki videomda ne dedim size? Bu dedim otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihli Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve bir, bir Haziran'da resmi gazetede yayınlandı. Bunun amacı manevra yapmak. Hükümet manevra yapıyor. Yani paylaşır gibi görünüyor. E, paylaşımla ilgili adım atacak gibi gözüküyor. Ama bu bir manevra. Niye yapıyor bunu? Çünkü Şubat ayında Avrupa Birliği bakanları, bürokratları Türkiye'yi toplamışlar. Türkiye'ye niye paylaşım yapmadın diye e, e, soru soruyorlar. Ondan sonra Yunanistan, Güney Kıbrıs, Avusturya ve Fransa Türkiye'nin kara listeye alınmasını istiyor. Almanya Türkiye'yi kara listeye aldırtmıyor ve Mayıs ayının sonuna kadar Türkiye'ye bir süre veriyorlar. Evet. Bunu istiyor musun belgesini? Buyurun. Bu Mayıs ayının son gününde de Cumhurbaşkanı kararname yayınlanıyor. Ya arkadaşlar bu siyaset değişik bir şey. Bu satranç oyunu gibi bir hamle yaparsınız sonrasında başka şeyleri düşünüyorsunuz. Ama bir hamle yaptığınız zaman ha, bu hata yaptı diye oraya bir atak yaparsanız pat diye ne yaparsınız? Oyunu kaybedersiniz. Yani bu kademe kademe siyaset işi öyle kolay değil. Yani oturup orada iki tane e, televizyonda uyduruk basın kartı cebinde yorum yapmaya veya haber yapmaya bu iş benzemez. Muhalefetteki de anlamaz onu. Çünkü iktidara geldiğin zaman iktidarda sadece e, o seçilenler değil, o devletin bürokrasisi hep beraber hareket ediyor. Yani orada bir ne yapıyor? Sadece de o değil. İktidar, hükümete gelirsiniz ama orada bürokrat gelir size şu şu şöyledi, bu böyledi, onlar da anlatırlar. Yani orada bir Tayyip Erdoğan kendi başına karar vermez. Her şeyi bilemez bir siyasetçi. Ona getiriyor şöyle şöyle bunu yapalım, bunu yapalım. O da ne yapıyor? Kararname şöyle yapalım yapıyor, imzalıyor. Yani Hazine Bakanı Maliye Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dan habersiz mi Cumhurbaşkanı kendi kendine bir şey yapıyor? Veya bürokratlardan yok. Burada ne yapmışlar? Bir e, bir hareket yapmışlar. Bu hareketin sonucunda ne olacak? Ve zaman alıyorlar. Eylül ayında, Eylül ayının sonuna kadar paylaşım süresi var. Ama bunlar büyük bir ihtimalle e, yine Avrupa Topluluğu'nda bakan milletvekilleri Ekim ayında toplanacaklar. Bunlar ondan sonra ne yaparlar? Ekim ayının sonunda veya ortalarında bir Türkiye bir dört ay daha süre alır. Bu ertelenir. Yani. Ama bakanımız ne diyor? Ben diyor gurbetçiler için çalışıyorum diyor. Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğim diyor. Ve vermedim belgeleri diyor. Bunu da istiyor musunuz belgesini? Buyurun.
İngiltere paylaşım yapmadı geçen sene. Brexit ve koronayı bahane etti. Ya İngiltere'ye bağırı çağırıyorlar mı? Yok. İngiltere'de dünyanın parası var. İsviçre'nin ikisi. İsviçre Türkiye'ye paylaşım yaptı mı? Ben dedi Türkiye'nin Suriye politikasını beğenmiyorum. E paylaşım yapmıyorum. Sen ona Türkiye'ye paylaşım yapmadın diye bir şey demeyeceksin. E Türkiye paylaşım yapmamış diye Türkiye'ye böyle şeyler gelecek. Niye? Arkadaşlar bu iş siyasi iş, iş, iş siyasi bir e, aşamaya çekilmiş. Fransa ne yapıyor? İşte Yunanistan bilmem Avusturya, Güney Kıbrıs Türkiye'nin Akdeniz'deki politikasını ne yapıyorlar? Beğenmiyorlarmış. Onun için de bu paylaşım konusunda Türkiye'yi kara listeye istiyor. Adamın amacı paylaşım yapmadı değil, Türkiye'nin Akdeniz'deki e, politikası. Yani bunu böyle düşünün. Yani niye? Yani milletvekillerimiz de artık yani düşünemiyorlar böyle. Ha, öbürlerini bıraktık. Onların derdi para, milleti yalan söyleyip paraları kapma derdi. Ya bu iş bu kadar basit mi yani? Türkiye bu kadar küçük devlet mi ki iki tane şey edecek? Ha, öyle veya böyle paylaşım yapacağız. Ama şu anda korona var, diğer sorunlar var. Yani yok Türkiye paylaşım yapmadı diye e, zorlan. Şimdi Türkiye'yi güya sıkıştırmışlar. Türkiye hemen pat diye verdi biraz Haziran'da. Öyle mi? Ya iki sene geriye paylaşım olmuyor. Bir sene geriye olur. Bunu attın mı yirmi iki erteledin mi yirmi birdeki verileri vereceksin. yirmi iki, yirmi, yirmideki veriler de gidiyor. Millete bağırdınız, çağırdınız, getirin. Biz size e, o, işte otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar işlem yapın kurtaracağız. Ondan sonra işlem yapın kurtaracağız. E, ne olmuş? Şimdi Almanya'ya iki bin on dokuz verilerini vermişler. iki bin on dokuz verileri ne zaman hazırdı? iki bin yirminin Mayıs ayında almış Türkiye devleti, bankalardan almış, hazırlamışlar. Onları verirse o zaman ne olacak? Senin yaptığın işlemler para var, parayı kaybolmuş. Milleti iyicene mahvettiniz o zaman. Yani aklınız basıyorsa bunu böyle düşünmeniz lazım. İki sene bir elde Türkiye topladı verdi. O E C D diyor ki bir sene önceki verilir. Bu nasıl oluyor? O zaman devlet şey yaptı, nedir o? Devlet de orada bilmeyenler yine hata mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bir de şu var. Almanya nasıl versin? Sen Almanya'ya Gelir İdaresi Başkanlığı rehberinde ne demişsin? iki bin yirmi verilerini iki bin yirmi birde vereceğim demişsin. iki bin on dokuzu vermeyeceğim demişsin. Devlet ne demiş? Vermeyeceğim demiş. Şimdi devlet bu beş ülkeninkilerini verirse ne olur? Devlet suç ya, ya, vatandaşını kandırmış olur. O zaman mağdur olan herkesin devlete dava açma hakkı var. P D F'yi kaldırdılar internetten linki ama biz de linki dosyaya kaydetmişiz onu. Devlet böyle bir hata yapar mı?
Arkadaşlar mantıklı düşünün. Bakın ben siyasetin içinde olan bir kişiyim. Mantıklı olarak size ne yapıyorum? Ee, bir siyasetçi olarak da e, yorumlar yapıyorum. Ama Türkiye'deki siyasetçiler öyle değil. Türkiye'de koy e, listenin başına seçildi adam. Bizde öyle değil. Çekirdekten yetişmek lazım. Gidiyor on sekiz yaşında, bak bizim partiden kız daha on sekiz yaşında yaşını doldurmadan aday oluyor. Seçim günü doldurduğu için aday olma hakkı var. Girmiş siyasete kaç tane adaya oy verme sistemi var. Alacaktır yirmi, otuz, kırk, yüze oy. dört sene sonra bir daha girecektir. Biraz daha alacak. Yetişiyor böyle. Halkın karşısına çıkıyor. Kendini anlatıyor. Çünkü adaya oy verme sistemi var. Şimdi Finlandiya'da iki yüz milletvekili var parlamentoda. yüz yetmiş altısı aday. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri gelmiş aday olmuşlar belediye meclisi seçimlerine. Başbakan bile kendi şehri Tampere'den aday. Elinde broşür halka dağıtıyor. Beni seçin, benim numaram bu dini. Bakın arkada numaralar var. Benimki yedi yüz altmış üç burada. Burada beri tarafta da ne var? yedi yüz elli dört var. yedi yüz elli dört numara bizim partinin Avrupa Parlamentosu'nda bulunan milletvekili. Gelmiş aday olmuş. Aynı eşit şekilde resimlerimiz orada. Bu, bu e, posterler bütün şehrin her tarafına asılıyor. Belediye ayarlamış belli yer. Onun dışına asamıyorsunuz. Oralara asılmış. Videomun sonunda da onun e, şeysi var, videosu var nasıl asıldığı dine. Bağımsız aday olsanız bile bir tane bu şekilde poster asma yeriniz var. Parti ve bağımsız aday aynı eşit e, haklara sahip. Belediye para da almıyor bağımsız adaydan. Adaylıkta zaten burada para mara ödemek yok. Sadece bir kağıda imzalıyorsunuz adayım dine. Ne güvenlik soruşturması şusu busu yok. Evet. Adaya oy verme sistemi var. Halkın karşısına çıkıyorsun. Kendin ne yapıyorsun? Yoruluyorsun, yoruluyorsun. Ondan sonra belli bir yere geliyorsun. Siyaset olarak yetişmiş oluyorsun. Bunların ne oluyor? Bir yüksek oy alanlarını komisyona koyuyorlar. Seçilmese bile belediyede, meclisine. O komisyonları sağa sola toplandı, şudur budur. Adam sistemi, devlet yönetimini öğreniyor. Ondan sonra da ne yapıyor? Güzel icraat yapıyor. Sen devlet yönetimini bilmeden konuşursan, iki tane atmışsın cebine uydurup bir basın kartı. Aa, ahkam kesiyorsun. Verildi, edildi, şey edildi. Devlet aklı dediğiniz o var. Evet, milletvekilleri de öyle. Neredeydin Mustafa Yeneroğlu iki bin on yediden sonra? Dedin ki gurbetçiyi mağdur etmeyecek. Niye bilgilendirmedin? Bak doksan beş tane video yaptım şu ana kadar. Sen yapsaydın ya bir beş on tane videoda şöyle gurbetçiyi bilgilendirseydin. Ya bu sizin şeyleriniz paylaşılacak, önlem alın falan diye. Niye yapmadın iki bin on yediden sonra? Şimdi muhalefete geçmişsin. Evet, çık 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 çık. E, senin başkanın Ali Babacan iki bin on bir yılında, iki bin on bir yılında buna imza atan adam. Ya Babacan o zaman bilgilendirseydi. Başbakan her şeyi bilemez. Vermiş, görevlendirmiş, sen ekonomiyle ilgili sensin diyor. Şusun busun. Onun önüne koydu. Ne zaman farkına vardı Tayyip Erdoğan bunun tam tamına gurbetçiyi böyle mağdur edeceğini? Gelesi geçen senenin Aralık ayında. Ondan önce farkında değil. Onun için bu şu anda paylaşım yapılmaya duruyor. Cumhurbaşkanı manevra üstüne manevra yaptırıyor. Yok, kimseye haber değil. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihli rehbere kadar kimsenin haberi yoktu. Zafer Sarıkaya da uyumuştu. Ondan sonra çıkıyor mecliste yalan söylüyor. Diyor ki biz de gurbetçi bilgilendirdik diyor.
Yani ben de diyorum sen yalan söylüyorsun. Neyi bilgilendirdi? yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde ne var? Rehber var. Rehberde diyor Norveç'le Letonya'ya verdik. Şimdi de diyor elli dört ülkeye Eylül ayı sonunda vereceğiz diyor. Bu bilgilendirme mi ya? Ondan sonra da beş ülkeyi de yirmi, iki bin yirmi birinde vereceğiz. yirmi bir yılında vereceğiz. Bu Ali Güler'in haberi gibi oldu seninki de. İkiniz de yalan söylüyorsunuz. Utku Bey'e de şunu tavsiye ediyorum. Rehberi bir daha dikkatli okuyunuz. Buradan siyasi rant çıkartmaya çalışmayınız. Hükümet gelip bu mecliste görüşecek bir hali yok. iki bin on yedide meclisten geçmiş. O zaman bağırıp çağırsaydınız. iki bin on dokuzda da yine Aralık ayında kararnameleri vardı. Bağırıp çağırsaydınız. Öyle şey yok. Kuru kuruya şey etmeyin. Hükümet şu anda ne yapıyor? Uğraşıyor. Bir bahane bulup erteleyecek bunu. Bu mecliste görüşecek veya böyle oturup komisyonda görüşecek hali yok. Devlet gizliden bir bahane bulup bunu erteleyecek. Bırakın devlet kendi kendine hareket etsin. Çıkıp da o yalan söyleyenin programına çıkıp ona metiyeler düzüyorsun. O demiş ki paylaşıldı. Sen diyorsun paylaşılmadı. Hala daha metiye düzüyorsun ona. Onların amacı milletten para toplamak. Para toplamak. Hemen hemen hepsi aynı. Evet arkadaşlar, ben sizi doğru şekilde doğru olarak bilgilendirmeye devam edeceğim. Ee, YouTube kanalıma abone olanlar, zili tıklayanlar daha çabuk haber alıyorlar. Bu iş bittikten sonra isteyenler ayrılabilir ama şu anda öyle bir hale geldik ki yaklaşık yüz, dünyada yüzde altmış oranında Almanya'dan seyrediliyor kanalım. Finlandiya'daki gurbetçilerimizi haberdar etmek için e, harekete geçtiydim bu konuyla ilgili Eylül ayı başında ama dünyaya, tüm dünyaya yayıldı. Finlandiya yüzde iki nokta dörde düşmüş yani. Avustralya'dan, Kanada'dan bile seyredenler var. Niye seyrediyorlar? Doğru şekilde, doğru haberi doğru şekilde buradan alıyorlar. Arkadaşlar hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Helsinki'de göçmen nüfusu yüzde on altı. bin yüz altmış tane aday var. seksen beş kişilik Helsinki Belediye Meclisi'ne seçilecek.
Göçmen adayların ne kadar oranı biliyor musunuz? yüzde on altı, yüzde üç partilerde göçmenlerin oranı, aday gösterdikleri oran yüzde üç. Göçmenler neredeyse yani en fazla alan parti yüzde yirmi beş geçen sene almıştı Helsinki'den. Şimdi belki yüzde yirmilere düşecek. Göçmenler yüzde on altı. Bir dahaki seçime göçmenler birinci parti olacaklar Helsinki. Birinci grup olacaklar. Yani eğer bir parti kursalar Helsinki'de belediye başkanlığını bile alabilirler. Bir dahaki dört sene sonra alamasalar sekiz sene sonra Helsinki'de eğer göçmenler iyi organize olursalar belediye başkanlığı onlara gelebilir. En kötü ihtimalle bu, bu iş böyle. Çünkü ben siyasetin içindeyim. iki bin yirmi, iki bin yılında ilk oyumu attım. iki bin yirmi, iki bin üç yılında adaya, bir adaya yardım ettim. Ondan sonra gene iki bin yedide de başka adaya yardım ettim. Elimde iki bin sekizde kendim baktım nasıl aday oluyor. Bağımsız aday oldum. on tane kişinin e, imzasıyla oluyormuş. Ondan sonra iki bin on ikide yine partiden aday oldum. iki bin on yedide yine partiden aday oldum. iki bin yirmi birde yine adayım. İki kez milletvekili seçimine katıldım. Bir kez de Avrupa Parlamentosu. Niye? Ben sadece göçmenlerden oy istiyorum. Göçmenler bana atsın, onları temsil edeyim diye diyorum. Yoksa seçilmenin yollarını biliyorum. Yani o, o şekilde ben davranamam arkadaşlar. Davranamam. Beni kim seçiyorsa onların sesi olurum. Siz beni seçerseniz sizin sesiniz olacağım. Sizin için nasıl çalıştığımı biliyorsunuz. Ben size kendimi anlatmama gerek yok. Benim amacım ne? Her bu ülkede yaşıyorsa herkes kanunları, kitabı, şunu bunu bilsin. Zorda kaldığı zaman da sorsun, birileri onlara cevap versin. Ama ben tek tabancayım. Ve dünyada benim size yaptığımı yapan bir başka kişi de yok. Şu anda bakıyorum çoğu kişi seçim var. Göçmenlerin çoğu ne olduğundan, neye gittiğinden haberi yok ama ben sizi bunda da bilgilendiriyorum. Ne yapalım? Organize olalım diyorum. Bu işi halledelim. Bana ayıracağınız beş on dakika sürüyor bir oy atmak. Yani geziyorsunuz, geziyorsunuz. Alışveriş merkezinde var, yakınızda kütüphanede var. Veya nerede olursanız olun. Sadece kimlik gösteriyorsunuz. Bu kimlikte dediğim gibi Oleskelulupa kartında resim var, o oluyor. Yani oturum izni kartı. Ehliyetiniz varsa ehliyetiniz veya normal kimlik varsa normal kimlik veya pasaport. Göster. Veriyor sana dairen, pusula, oy pusulası ortasında bir daire var. Numara yazıyor oraya. No yazıyor. Siz oraya yedi yüz altmış üç yazacaksınız. yedisi ortadan çizgili. Bu kadar basit. Yine videosunun sonuna koyuyorum. Bu işi halledelim el birliğiyle. Salı akşamı saat yirmiye kadar oylarınızı atınız. Ve nazınız geçen herkesi götürün, götürün. İki sene yaşayan herkes oy atıyor. Ama bu işi sıkı tutalım, bu sefer halledelim. Bakın ben aday olarak elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ee, ama sizler de ne yapın? Seçmenler olarak elinizden gelen yapın. Bu sefer bu işi alalım. Helsinki'de Finlandiya Meclisi'nde dokuz tane parti var. üç parti başkanı Helsinki'den aday. İçişleri Bakanı dahil.
Anlatabiliyor muyum? İçişleri Bakanı da dahil. Ondan sonra e, ne var? Finlandiya'da iki yüz milletvekili var. yüz yetmiş altısı bu seçimlerde aday. Belediye meclisleri için. Çünkü çok önemli Finlandiya için. Ve Başbakan Sanna Marin de Tampere'den aday. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri de gelmiş. Bakın arkada, arkada benim numaram yedi yüz altmış üç. Bizde yedi yüz elli dört numarayla bizim de Avrupa Parlamentosu milletvekilimiz gelmiş Helsinki'den aday. Onunla da yarışıyoruz. Adaya oy veriliyor. En fazla olan kazanacak. Kazanma şansım var mı? Var bu sefere. Belki iki kat oy alırım. dokuz yüz veya bin oy gerekiyor ama çalış. Adaya oy veriliyor. Partilerde toplamda partinin kaç tane e, e, meclis üyesi çıkartacağı belli oluyor. Ondan sonra en fazla oy, oy alanlar orada sıralanıyor. Onlar kazanıyorlar. Bir oyla kaybetmek bile mümkün. Onun için çok dikkatli olunuz. Nasıl oy atılacağını bir göçmeni veya bir oy atmayı bilmeyeni görürseniz yedi saniyelik videoyu seyrettirin. O atabilir. E, onu seyredecek. Şimdi sonuna koyuyorum. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.